Herkese merhabalar arkadaşlar. Şöyle güzel bir manzaradan size merhaba diyeyim dedim. Sabah bayağı yine erken kalktım. Biraz şurada hazırlıklarımı yapıyorum ediyorum. İnşallah güzel bir ilk gün olacak. Manzaramın güzelliğine ne diyorsunuz? Şuradan bakın, uçaklar da iniyor sürekli. Şöyle bayağı yakından geçiyorlar. Sahil. Köşe oda olmanın avantajını yaşadım şu anda. Hani hep şey düşünüyordum, acaba sahil tarafını gören bir oda mı tutsaydım? Biraz daha yüksek ücret verip, ama bence bu da güzel oldu. Şuradan gözüküyor. Gemiler, memiler. İnsanlar koşuyor. Bisiklete binenler çok fazla. Ah, ben de şu an bisiklete bisiklete atlayıp takılmak istiyorum. Bu tarz sosyal aktiviteler benim çok hoşuma gidiyor. <laughs> Evet, onun dışında buradan da ufak da olsa şehir manzarasını görebiliyoruz. Şuradaki de herhalde bunlar da otel diye tahmin ediyorum. Asıl şehir bu tarafta tabii ki. Ben biraz daha dışında kalıyorum. Yine havaalanına doğru bir taraftayım. Bugün bakalım birkaç yerde toplantı olabilir. Akşam gidebilirim. Beyzbol maçı için emin de değilim açıkçası. Bayağı gitmek istiyordum ama o zaman da böyle toplantılar tarzı şeyler oluyor akşamları. Ona mı katılsam, ne yapsam, ne etsem. O da bakalım yine artık son anda yine kararlar verilecek. Beyzbol stadyumu da olduğum yerin hemen karşısında. Bayağı çok kompakt, küçük, güzel kurulmuş harika bir şehirmiş burası da. San Diego. Evet, biraz daha hazırlanalım. Sonra artık bir duş alacağım, güzelce giyineceğim ve e, çıkış yapacağım. Kahvaltı ilginç bir şekilde canım çekmiyor. Ama yan tarafta işte böyle waffle pancake yapan bir yer varmış. Belki oraya bakabilirim. Ya da güzel bir öğlen yemeği için çok fazla bir şey de yemeyebilirim. Bilemedim. Arkadaşlar hazırlandık. Bu şekilde olduk. Ve şimdi çıkıyoruz. İş için çok alışmadığınız <laughs> belki görüntüler bunlar ama bu aynada biraz daha aydınlıktı şurada. Daha karanlık çıkıyor o yüzden. Şöyle göstereyim. Ayakkabılar, pantolon. Hadi bakalım, hayırlısıyla inşallah güzel işler yapar döneriz. Beş günün ilk günündeyiz. Hafif böyle çıtırından heyecan var. Tatlı, keyifli. Evet, hadi ışıklı olan yer meğersem devasa bir uçak gemisiymiş.
Gösterdiğim ışıklı
Şunun büyüklüğüne bakar mısınız? Evet, bu arada hala koşanlar edenler sağlı sollu.
Vallahi takımımı çıkartıp koşasım geliyor. Kaslı kaslı abiler. Ama bu gemi çok ihtişamlı gözüküyormuş ya. Böyle giyindim. Yürüyerek gidiyorum. Uber çağıracaktım. Zaten on dakikalık bir yürüyüş mesafesi gösterince hem dedim biraz çevreyi görürüm. Hem de böyle sabah sporu yapmış olurum. Gelince ihtişamı biraz daha net görüyorum. Yukarıda uçaklar uçaklar. Herhalde artık kullanım dışı olan belki eski gemilerden biridir. Şurada entrance entrance diyor, belki vaktim olursa içine de girmeye çalışırım. Hava sıcak olacak zannettik arkadaşlar, var ya. Üşüyoruz yani gerçekten. Devasa. Evet, biraz ara verdik arkadaşlar görüşmelere. Dışarı çıkayım dedim. İçerisi aşırı soğuk. Öyle şu an Exhibit Hall'dayız. Birazdan yine tabii görüşmem gerekecek. Bu arada beyzbol maçına bilet aldım. elli dolara, elli dolara buldum. Baktım pahalı, daha pahalı yerler de var. Yalnız şu güzelliğe bakar mısınız çevremizde? Üşümekten <laughs> artık gına geldi. İçerisinde de bu klimayı o kadar abartmışlar ki inanılmaz soğuktu. Bir süre sonra zaten oturup konuştuğunuz için bayağı vuruyor. Evet, dışarıda vakit geçiriyoruz. Maçta görüşürüz.
Make sure to go to the San Diego Zoo. Uh, you can also go to the Aircraft Carrier Museum.
Hi, I'm Jackie Stelling. Um, I'm based out of New Jersey in the United States. I came to my first I N T A meeting in two thousand two. I was a baby, uh, <laughs> in Washington, D C.
Huge stadium. Huge. Wow. Panayır gibi arkadaşlar resmen. Bu haldeyim. <laughs> Herkes normal takılıyor, ben bu haldeyim. Ama biraz soğuk gibi. Aslında şuradan şöyle bir hoodie tarzı bir şey mi alsam diyorum. Ama bunun üstüne de giyemem ki. Aslında çizgi çizgi beyzbol formalarından alacağım ama maybe not today. Soğuk olayını sevmedim sadece. Kaos var.
Yukarı çıkabildim. Oo. How you doing? Not bad, not good. Harika bir ortam ya. En tepedeyim. <laughs> Nice. Woo, şuraya bakın. Şansıma hava çok kötü ya. Hava şöyle sıcak olsaymış. Şuraya bakar mısınız? Home run oldu, home run. Home run oldu arkadaşlar. Evet. Padres. Seventh inning stretch. Hava buz ama keyifler yerinde. Çok iyi. Arkadaşlar tam çıkıyordum. Güvenlik görevlisiyle görüşürken o da e, İstanbul'u biliyormuş, biraz konuştuk ettik. Son inning'de, last inning. iki bir gerideyiz. Hava da şimdi biraz toparladı. Bayağı soğuktu, bayağı üşüttü ama şimdi toparladı. Ben de biraz indim dedim, erkenden çıkayım. Ama harika bir ortam ya. Değişik güzel bir şey yani. Değişik güzel bir tecrübe oldu benim için. Devasa stadyum. Şu manzaraya bakar mısınız? Burası en güzel stadyummuş bu arada. Manzara olarak harika gerçekten. Bir de burası Sunny San Diego diye geçiyormuş. Yani sıcak, harika hava. Ama kısmetimiz işte bu Mayıs olayı, may not snow, may not işte may snow, may rain tarzında bir ay gerçekten. Hakikaten yağmur yağabilir, güneş açabilir, kar yağabilir şeklinde birkaç güzel home run oldu. Evet. Günaydın millet. Çok da küçükmüş burası. İşte otelin lobisindeyiz. Şuradan çıktık. Spor salonuna geldim saat altı. Evet. Vallahi hava güzel olsa var ya, herhalde buranın tadından yenmez.
Ben de şöyle şort mort giydim. Çok küçükmüş. Yani bu diğer otel daha güzeldi. Evet, ben de şuralarda kalıyorum işte. Şuraya bakalım. Hop. Burası biraz daha iyi gibi. Evet. Sporumuzu bitirdik sayılır. Çok bir şey yapmadım ama zaten çok da fazla yapabileceğim bir şey de yoktu. Makineler çok kötü. Biraz da belimi ağrıtmak istemiyorum yoktan yere. Şuralar çok hoşuma gidiyor arkadaşlar ama. Yani istediğiniz havluyu rahat rahat alın. Bir de su da güzel. Odalara su koymamışlar ama bu tarz şeyler olması daha iyi. Yani benim odam şu tarafa bakıyor. Benim odam şuradaki. Bu taraf değil de size gösterdiğim şurada değil. Şuradayım ben. Şu köşede bir yerdeyim aynen. Şu köşede gözükenlerdeyim. Çünkü o taraftan görebiliyorum aynen. Tam gördüğüm yer bura. Güzel ya. Bayağı hoş yani. Eğer hava güzel olsa burası bayağı kullanılabilir olurdu. Evet, saat altı kırk beş. Uf. Tam böyle Amerikalıların işte filmlerde şurada burada gördüğümüz erken kalk spor yapma modundayım. <laughs> Jet lag sayesinde. <laughs> Ha, çok da kendimi yormak istemiyorum. Gün zaten çok uzun oluyor. Sonra yorgunluk oluyor. Hafif böyle bir hareket ediyor olma hissi şu an için yeterli. Odaya gidelim, hazırlanalım. Burada kahvaltı yapamıyorum. O fuar alanında sadece işte kruvasan tarzı şeyler var. Ama biraz böyle yumurtamsı şeyler de fena olmayabilir. Bugün öyle bir şey mi denesem? Bakalım, bugün hava düne göre bir tık daha iyi. Gittikçe daha iyi olacak. Dün en soğuk gündü. O yüzden de açıkçası takım giymek istedim. Takım hani dedim soğukken bir an önce giyeyim. Şimdi biraz daha böyle tişörtlere de geçebilirim. Evet, hadi bakalım odamıza çıkalım. Evet, ikinci gün için hazırlandık şu anda. Ve bugün biraz daha farklı giyindim. Beyaz bir takım almıştım. Onu giydim. Daha stretch olan içime de tişört giydim. Burada insanlar bayağı, yani takım dışı da çok giyiyorlar. Hatta spor ayakkabılarla falan gelmişler. İnsanı görüyor çünkü benim de biraz ayaklarıma vurdu. Ufak bir değişiklik bana da iyi gelecek. Kahvaltı yapmıyorum ya burada arkadaşlar. Kahvaltı olayı sıkıntı. Hem çok da acıkmıyorum açıkçası. Şöyle boydan da göstereyim takımı. Sonra da çıkalım. Bu şekilde ayakkabılar. Paçaları biraz daha dar yaptırmalıydım. Evet, eşimi dinleyecektik. Oradaki görevli yok yok böyle olsun şöyle olsun işte küçük olursa kötü olur falan dedi. <laughs> Ne yapalım. Diğer mavi dünkü çok çok aşırı iyi oturmuştu. Bir daha hep onun ölçüsünden kullanacağım mutlaka. Evet, sabah yürüyüş yolum. Gerçekten harika yatlarla. Şurada devasa bir gemi. Böyle manzaraları seyrede seyrede gidiyorum.
Evet, bir yerde deli gördüm arkadaşlar. İçeri girdim. Toast, eggs and potatoes. Ve bir tane de sonrasında protein aldım. Sabah spor yaptım. Gerçekten protein yemiyor gibi hissediyorum kendimi. Yorgunluk var. Yanında da butter veriyorlar. Şuna ödediğim fiyat yirmi küsür, yirmi bir küsür ya. İnanılmaz pahalı bir şey ama neyse, manzaram harika. Pahalı bir şehirde hayatta kalmak cidden zor. Neyse, hepsi bunların tecrübe. İnanılmaz lezzetliydi. Neredeyse bitirdim. Bu üstüne koyduğum sriracha da çok hoşuma gitti. Parası neyse hak ediyor. Yani o ekmekleri yiyeceğimi düşünmemiştim ama bu butterlarla falan. Evet, harika. Bazen çok para ödeyip hiç lezzet alamadığım yemekler de oluyor. Bu Los Angeles'ta gezerken burrito almıştım. yirmi yedi dolar falandı mesela. Hiç beğenmemiştim onu. Belli olmuyor yani nerede neyi beğeneceğiniz. <clears throat> Çok iyi bir kahvaltı oldu. Amerika'daki ilk kahvaltım. Kaç gündür hiç acıkmıyorum. Sabahları veya dünden kalanı falan yiyorum. Bugün dedim ki güzel, hani iyi başladık. Yeni takım elbisemizle. Evet, güzel oldu. Şunu da bitirip yolumuza devam edelim. Aslında şu açai bowl'ları için girmiştim. Şuraya baksanıza, ördekler falan da burada takılıyor. Açai bowl'ları için girmiştim. Ama bunu yemek kısmet oldu. Ördekler çok ilginç ya. Takılıyorlar. Burada da arkadaşlar çok fazla homeless gördüm bu arada. Dün bu kadar denk gelmemiştim. Bayağı her yerde. Parklarda falan homeless'lar bayağı bayağı var. Ne kadar koşan varsa bu tarz farklı durumları da görebiliyorsunuz. Ama bugün daha farklı bir kalabalık, güzel bir kalabalık var.
Years, we think that chief among them is to do just that, to come together.
We gather not only as professionals.
Yeah. Uh, this is great place to, yeah, be in.
The Battle for uh, Midway Island.
Mm.
Yeni bir günden günaydın arkadaşlar. Dün var ya bittim, öldüm, perişan oldum yani. Ayaklarım su topladı, dizim şu an şişti yani resmen menisküs var biliyorsunuz bende. Ve bayağı işim bitti. Bugün biraz daha spor giyindim. Zara ceket, şöyle pantolon ve spor ayakkabı. Artık dedim bugün patlayacağım. üç ayakkabı getirmiştim. Hepsini yani her gün yeni bir takım, yeni bir kıyafet gibi dizayn ettim. Aslında biraz daha hani hep ciddi giyinmek istiyorum ama artık yani bugün biraz böyle rahat etmem lazım. <laughs> Bayağı zor. Gece geç saatlere kadar sürüyor. Saat şu anda sekiz. Biraz uyudum. on ikiye yakın yatmıştım. Oh öyle. Daha şehri düzgün gezmeye fırsatım olmadı diyeceğim ama gerçi iş için çok güzel yerlere de giriyoruz, çıkıyoruz. Rooftop'lara, işte gökdelenlerin tepelerine, mükemmel manzaralara falan e, ulaşmış oluyoruz. Evet, çok fazla vaktim yok. Görüşürüz. Yine ufak tefek şeyler çekmeye çalışırım. Yine harika yollarımızdan yürüye yürüye gidiyoruz. Hava her gün bir tık daha iyi oluyor arkadaşlar. Çok akıllıca seçimi yaptım. İlk gün takım falan giyerek. Şimdi mesela belki bu havalarda bir tık daha bunaltıcı olabilir. Bir de böyle spora dönmek daha avantajlı oldu. Ya burayı çok özleyeceğim ya. Yani şu yürüyüş yolunun, şu yürüyüş yolunun mükemmeline bakar mısınız? Palmiyeler, orada U S S Midway, yatlar, bu tarafta devasa oteller, koşan insanlar köpekleriyle, <laughs> kendileri çocuklarıyla falan da. Ya homeless'ları çok özlemeyeceğim. Homeless'lar var, sağda solda bağırıp duruyorlar bazen. Hırra, hırra diye bağırıyorlar. Bazen korkutuyorlar beni. Ha, hani saldırgan değiller Allah'tan. Hani böyle sürekli endişe etmenize gerek yok. Dün on bir küsür gibi döndüm de sokaklarda kimse yoktu mesela. Bir tedirgin oldum. Ama öyle bir şey değil yani, fiziksel değiller. Öyle olsa zaten sokaklarda gezemezler muhtemelen. Bugün kahvaltı yapmadım. Dün kahvaltı yaptım ama pişman oldum. Öyle güzel yerlere gittim ki arkadaşlar. Öyle mükemmel yerler. Yani normalde hayatta gidemeyeceğim yerlerde onlar. Yani işle. İnsan o zaman hani işini daha çok seviyor, daha çok sahipleniyor. Daha çok mutlu oluyor açıkçası. Hep böyle görüşmelerimin, toplantılarımın olduğu yerler. Tabii bunlar dünyaca ünlü büyük firmalar. İşte birisi mükemmel bir otelin işte çatı katını kapatıyor. Birisi burada Balboa Park denen bir park var. Bayağı hoş bir yer. Orada harika bir yeri kapatmış. Yemekler, içecekler, bir sürü bir sürü şeyler. Hani ufak tefek aldım tabii ama <clears throat> dedim yani kahvaltı yaptığım günü buldu. <laughs> İlk kahvaltım da burada. Burada.
Ama işte spor yapmıştım, erken kalkmıştım dün zaten. Biraz protein içerikli şeylere ihtiyacım vardı. Gerçi oralarda da hep işte et oluyor, tavuk oluyor, bir şeyler oluyor zaten ama fish, hep bütün yani et çeşitleri oluyor. Evet yani şu palmiye olayları bütün caddelerde, bütün sokaklarda, kimilerine daha uzun, kimilerine daha küçük ama hepsi gerçekten çok iyi. Evet, bugün ilk defa gözlüğümü de yanıma aldım. Şimdi bugün farklı bir otelin lobisine gidiyorum. Orada bir görüşmem olacak. Görüşürüz. Çalıştığım buydu. Şöyle şu yoldan gelmiştim. Şuraya döndüm. Şöyle biraz daha geniş açı alayım. Yani şuralarda hani fotoğraf çekilecek yer gibi düşünüyorum her yer. Yani her yerde fotoğraf çekilebilir. Her aa burası çok güzelmiş gibi tepkilere layık. <laughs> Şöyle çok düzenli, çok temiz, çok keyifli. Arkadaşlar böyle bir lezzet yok ya. Sürekli yemek yememe rağmen burada güzel Chipotle görünce kaçıramazdım. İnanılmaz bir şey. Aslında çok basit. Birkaç bir şey koyuyorlar ama niyeyse aşırı lezzetli ya. Harika. Sağda solda böyle süper arabalar görüyorum arkadaşlar. Çok ilginç. Böyle öyle takılıyorlar. Bir sürü. Evet arkadaşlar. Yok yok. Yeezy'ler var. Hepsi var. Şunu hep almak istedim. Ne kadar ağır bir şeymiş bu ya arkadaşlar. iki yüz on beş. Hep şundan denemek istemiştim. Price ciddi çok yani bunların şeyi. Günaydın. Selamlar. Evet, gidiyoruz. Kahvemizi aldık. Arabamızı kiraladık. Spor salonları. Evet arkadaşlar, Amerika'ya gelip de Outlet Center'a gitmeden olmaz. O yüzden bir outlet'e geldik. Niye bu kadar yakın fark ettim ki?
Evet, son günüm. Gidiyorum. Üsküdar'a giderken bir outlet'e uğrayayım istedim. Ve direkt açılış zamanındayım. Çok da güzelmiş ya. Bu outlet'leri de çok güzel yapıyorlar. Çok geniş yerlere kuruyorlar. Çok keyifli oluyor ve şu an kısmeti görüyor musunuz bir dakika? Ha, bu arada arabamı göstereyim. Mazda C X. Güzel bayağı ya. Böyle küçük S U V'lardan. Bu sefer biraz daha ucuz yapmak istedim çünkü inanılmaz para gidiyor gerçekten. Fena değil. Bunlardan çok görüyordum. Güzel ya, böyle atik bir görüntüsü var. Gerçekten de atik. İnşallah bir dahaki zamanlara daha farklı arabalar kiralarız. Hemen arkamda arkadaşlar Under Armour var. Kısmeti görüyorsunuz değil mi? Çok acıktım bu arada ama bu kadar Under Armour'un yakındayken ve sabah uğrayayım bakayım. Çok para harcadım deyip daha çok harcama şeyi de işte ilginç oluyor. Ralph, Old Navy, e, Polo gibi böyle lüks markalar burası. Biraz da Premium Outlet diye geçiyor. Bakalım neleri var göreceğiz. Ufak ufak çekerim size ama çok çekmeyeceğim. Arkadaşlar yine polo tişörtlere gittim. Çok güzel ya. yüzde ellide indirim olması insanı bayağı bir şey yapıyor. Türkiye'de bunlar aşırı pahalı ve yani bulmak da zor tabii. Yani sürekli kovalamak gerekiyor. Ya almamayı düşünüyordum ama dayanamadım şu anda. Yani yine herhalde bayağı bir alacağım gibi duruyor. Bayağı bir şeyler aldım arkadaşlar. yüz otuz üç dolar tax'le birlikte. Hiç fena değil. Çok iyiymiş ya bu. Gerçekten çok iyiymiş. yirmi sekiz dolar. Bizlikler North Face'ten de alacağımızı aldık. Yavaş yavaş Los Angeles'a doğru gitmek gerekiyor. Şarjım bitiyor yani beni o geriyor açıkçası. Ama şu Nike'da çok bakasım var yani gelmişken. Burayı da bulmak güzel oldu. Anca arkadaşlar bavula sıkıştırdım. Arabanın <laughs> bagajına bakalım giderken nasıl olacak. Ya daha çok alışveriş yapasım var ama yeterince ağırlaştırdım bence. İnşallah kapalı değildir bu arada. Bir değişik kapalı gibi duruyor ama. Bakalım. Hmm, they all look so nice, huh? Arkadaşlar gelen yemeğe bakar mısınız? Efsane. Şu nedir Allah aşkına? Devasa bir şey. IHOP'un güzelliği ya.
Impossible question of the day.
Works like so. We're gonna ask Lauren first. If she gets it right, that this is
Evet, eve dönerken Chick-fil-A'yı de denemeden olmaz dedik ve Chick-fil-A'ya de girip birazdan inşallah gidiyoruz.
Harikaydı arkadaşlar. Gerçekten Chick-fil-A one of the best. Valla bu fast food işini gerçekten çok fast yapıyorlar. <laughs> Anında girip çıkıyorsunuz. Acele de ediyordum. Ay eyvah dedim şimdi geç kalmayayım falan. on dakikada menüyü gömdüm. Gerçekten çok iyi ya. Evet, gitmeden deniyor olmam da hoşuma gitti. Son böyle güzel bir uğurlama gibi inşallah. Hadi bakalım.
Evet, gider ayakta bir kitap aldım.
Passagerare. Ombordstigningen för Finnair flyg A I två till Helsinki börjar om några minuter vid gate ett tre två.
Yolculukta okuyabileyim diye. Birkaç tane de şey aldım. Magnet. Bebişime oyuncaklar. Eşime çanta.
Du blir uppropad efter grupp som du hittar på ditt bord.
Bunları yanımda taşıyorum. Ve Gatorade. Chick-fil-A harikaydı ama aşırı susattı arkadaşlar beni.
Nedsatt rörlighet ombeddes infinna sig vid gaten omgående.
Giderek dedim şöyle biraz serinleyeyim.
Tack för din uppmärksamhet.
Seviyorum böyle havaalanında ufak alışverişler yapmayı. Ufak da bir kitap aldım. Öyle şarjım bitiyor. Sonrasında belki bir kapanış, güzel bir kapanış yaparız. Havaalanındayım. Yetiştim şükür. Bayağı uzun yollardan geldik ettik. Kaliforniya'nın böyle sahil kesiminden uzun bir yolculuk yaptım. Geri ileri. Meksika sınırına kadar gidip gelip. Keyifli, güzel oldu. Sonra görüşürüz.